Aslında İskender'in bin dokuz yüz yirmi dokuz ile otuz sekiz arasında yaptığı çalışmalar ve süreci İrfan anlatacak bize. E, İrfan Aleksiba e, Laz bir araştırmacı, yazar ve yayıncı, biliyorsunuz hepiniz. E, Tanura ve Stalinena dergilerinde yine yazıları yayınlanmıştı. E, son dönem İskender Tzitaşi'ye kafayı takmış durumda kendi tabiriyle. E, Çukuniçara ve e, Ohesapuşi Supara'yı e, tıpkı basım olarak yayınladı. Hatta kitaplar arkada. İçinde İskender'in e, Stalin'e yazdığı bir mektup ve makalelerinden bazı kısımlar da yer alıyor. E, devamını İrfan anlatsın istersen.
Hı hı. Hepiniz hoş geldiniz öncelikle. Ben iki kişiyi anmadan başlamayacağım. Birincisi Wolfgang Forhestein, Alman e, Laz araştırmacısı diyebiliriz. Kendisi İskender'le ilgili e, doksan birden beri, daha, daha doğrusu seksen dörtten beri çalışıyor İskender hakkında ve İskender'in e, Türkiye'deki Lazlara tanıtılmasında aracılık eden kişi e, Hasan Helimişi'nin de aynıdır. Wolfgang Forhestein'dır. E, ikinci kişi Eren Mühürcü, o da e, İskender'in bulduğumuz Rusça metinlerini e, Türkçe'ye çeviren arkadaşımız. İkisine de teşekkür ediyorum. Wolfgang hepinize selam söylüyor bu arada. E, İskender Tzitaşi hakkında bundan iki sene, iki sene de değil, bir buçuk sene önce bildiğimiz tek şey Alboni diye bir kitap çıkardığı, Çitamurunski diye bir gazete çıkardığı, e, Okit Huşeni Supara diye bir yine ders kitabı çıkardığı, Bakü'de öldüğü ya da öldürüldüğü ya da e, kaybolduğu, bir daha Lazlara bulaşmadığı bilgilerinden ibaretti. Bundan başka e, hiçbir yerde hiçbir şey bilmiyorduk Tzitaşi hakkında. E, daha sonra İskender'in bir e, matematik kitabı olduğunu öğrendik bir buçuk sene önce. Matematik kitabının peşine düşünce İskender'le ilgili elimize bazı vesikalar geçmeye başladı. Bu vesikalardan hareketle İskender'in kim olduğunu, çünkü üzerinde çok tartışılan birisi, Ali İhsan Bey'in de dediği gibi şeye gidince, Sarp'a gidince, Gürcistan Sarp'ına İskender dediğiniz vakit, ha o Rus ajanı mı? Ha tamam evet o Rus'tu zaten diyorlar. Dezenformasyon ve e, Saygınlığını azaltmaya çalışıyorlar bu şekilde. Çünkü Gürcülerin İskender'le ilgili bir problemleri var. Bu problemlerin ne olduğunu vesikalar üzerinden anlatacağım ama öncelikle İskender hakkında hiçbir şey bilmiyorduk dedim. Bu hiçbir şey içerisine her şey dahil. Yani adı, doğum yeri, kim olduğu, ne olduğu, niye bu işlere bulaştı, nasıl öldüğü vesaire hiçbir şey bilmiyorduk. Bu yüzden önce e, adıyla başlayalım. İskender'in e, ismi e, kaynaklarda, yani evraklarda İskender'in ismi Tzitaşi İskender, İskender Tzitaşi şeklinde geçiyor. E, babasının adı Teymur ya da Teymuraz. İskender Tzitaşi Teymurazoviç diye geçiyor e, soyadı. E, Rus arşivlerinde, Rus belgelerinde. E, fakat Gürcistan'daki özellikle Muhammed Vanlioğlu, Vanilişi, Vanidze gibi isimler de kullanmış. Bu kişi İskender Tzitaşi'nin Rus olduğunu, ki bu kişiyle İskender de bin dokuz yüz yirmi dokuzda gazeteyi çıkaran insanlar aslında. Tanıdış, tanışıklıkları var. İskender'in Rus olduğunu ve asıl adının Alexander Tsvetkov olduğunu söylüyorlar. Ee, Rus ajanı olduğunu, işte Türk, Gürcistan'daki Lazları Gürcü ulusundan ayırmak için çalışan bir Rus ajanı olduğunu söylüyor. Bunu çocuklarına anlattı. Çocukları da bizlere anlatıyorlar her gittiğimizde. Ee, bu şekilde e, İskender Tzitaşi'nin e, Alexander Tsvetkov olduğunu söylüyorlar. Fakat İskender bin dokuz yüz yirmi dokuzda Arnold Çikovava'nın Lazca Metinler isimli kitabında İskender Tsitaişvili diye geçiyor. İskender Tsitaişvili şeklinde geçiyor adı. Tsitaişvili Gürcistan'ın Ozurgeti Guria diye bir eyaleti var. Orada Ozurgeti diye bir ilçesi var. O ilçeye bağlı bir köyde kullanılan bir soyadı. Sadece orada kullanılıyor bu soyadı. Buradan İskender'in Guryalı da olabileceğini düşünebiliriz. Yani Rus olduğu birkaç tane teori var. Birincisi Rus'tu, ikincisi Guryalıydı. Üçüncüsüne geleceğiz zaten. E, Tsitaişvili'dir dedik. Gurya'da kullanılıyor bu isim. Babasının adı Teymuraz dedik. Ya da Teymur. Teymur bizim demir diye bildiğimiz kelimedir. Azerbaycan Türkçesinde Teymur olur. Ee, İran'da da kullanılan bir isimdir. İran bölgesinde de kullanılır.
Gürcistan sahasında Teymur ve Teymuraz diye iki şekilde kullanılır ve bu bir e, İslam medeniyeti kaynaklı bir isim olduğu için Ruslarda Teymur ismi kullanılmaz. Hristiyan, Ortodoks Rus geleneğinde Teymur ismi yoktur. Bu yüzden İskender'in babasının en azından Rus olmadığını söyleyebiliriz. Çünkü adamın adı Teymur. İskender'in milliyeti meselesinde Rus görüşü sadece bir kişinin şifahen aktardığı bir bilgi, Rus olduğu İskender'in. Muhammed Banelişi diye birisinin aktardığı bir şey, bilgi. Resmi kaynaklarda İskender'in doğum yeri Fındıklı Türkiye diye yazıyor. Yani Fındıklı'da bin dokuz yüz dört yılında doğmuştur diye tutuklandığı evrak üzerinde, yani yargılandığı mahkeme kararı üzerinde, hani işte baba adı bilmem neresi diye yazar ya, orada İskender'in bin dokuz yüz dört yılında Türkiye'de doğduğu bilgisi veriliyor. Fındıklı'da doğduğu bilgisi veriliyor. Bu yüzden Türkiye'li bir Laz olduğunu söyleyebiliriz. Muhtemelen annesi Rus'tu. Çünkü İskender'in mektubunda işte Gürcüler bir komisyon kuruyorlar, oraya çağrılıyor ve onunla dalga geçiyorlar. İşte senin e, hangi Lazlardansın, An- annen de Laz mıydı, annen Rus muydu, deden Laz mıydı, dedenin dedesi de mi Laz'dı gibi böyle aşağılayıcı sorular soruyorlar İskender'e. Buradan hareketle en azından e, anne tarafından Rus olduğunu söyleyebilir. Çünkü İskender çok iyi Rusça da biliyor ki o dönemde Lazlarda Rusça bilen insan sayısı çok az, hemen hemen yok. Gürcüce bilen de İskender'in söylediği miktar dört bin kişi vardır diyor Gürcistan'da. Bundan ancak yirmi tanesi Gürcüce bilir diyor. Yani o dönemde bin dokuz yüz yirmi beşlere kadar bölgede Osmanlıca, yani Türkçe konuşuluyordu. Çünkü bölge çok etnik kimlikli bir bölgeydi. Ermeniler, Rumlar vesaireler vardı ve hepsi ortak dil olarak, lingua franca olarak Türkçeyi kullanıyorlardı. Bu yüzden e, e, buraya nereden geldim tam hatırlayamadım ama bu yüzden e, Türk, Türkçe, Türk nereden geldik buraya?
Türkiye'li Laz olduğunu
Ha,
Teymuraz.
söyleyebiliriz.
Türkiye'li Laz olduğunu söyleyebiliriz. Evet.
Evet, annesi de Rus.
E, ondan sonra milliyeti hakkında bunu dedik. Doğum yeri e, dediğim gibi Rusça kayıtta Fındıklı Türkiye olarak yazıyor. bin dokuz yüz sıfır bir sıfır bir bin dokuz yüz dörtte doğmuş. Tabi sıfır bir sıfır bir ibaresi ilginç çünkü demek ki e, hani eskilerin özellikle şimdi yetmiş yaşlarında olanların e, kimliklerinde hep sıfır bir sıfır birde doğmuşlardı. Benim babam da öyledir. Çünkü e, köyde doğmuştur, işte geç yazılmıştır. Hangi yıldı? bin dokuz yüz dört. Ayının bir önemi yok, günün de bir önemi yok. sıfır bir sıfır bir bin dokuz yüz dört diye yazıldığını düşünüyorum ben şahsen. Fakat resmi kayıtta sıfır bir sıfır bir bin dokuz yüz dört diye yazıyor. İskender'in eğitimi ve akademik kariyeri hakkında da e, daha çok şifahi bilgiler var. Özellikle okul arkadaşları Yosef Megrelidze, Akaki Şanidze, Alexander Glonti ki bunların hepsi Gürcistan'da özellikle tanınmış e, Gürcü dil bilimcileridir. Kartveloloji üzerine çalışmış insanlardır. E, bunlardan Yosef Megrelidze ile Leningrad'da e, altı ay aynı evi paylaşmışlardır. Fakat Yosef Megrelidze İskender Tzitaşi hakkında e, tek kelime bile söylemekten imtina etmiştir. O derece yoğun bir baskı vardı ki adam seksen yaşlarındaydı öldüğünde. Ondan sonra İskender Tzitaşi Moskova'da Doğu dillerinde okudu. Ee, Leningrad'da da çalıştı. Nikolay Mar'ın Sovyet dil bilimcidir ki Sovyetlerin ilk döneminde bin dokuz yüz kırk beşlere kadar bilim alanında yön veren kişidir kendisi Nikolay Mar ve Lazca üzerine de çalışmıştır Nikolay Mar. Ee, onun öğrencilerinden biriydi. bin dokuz yüz otuz dörtte Tiflis Üniversitesi'nde Kafkas Dilleri Katedrası bölümü açılmış ve orada Lazca uzmanı olarak görev yapmış. otuz altıda Tiflis'te kurulan, otuz altı, otuz dörtte Nikolay Mar ölüyor ve otuz altıda Tiflis'te Nikolay Mar adına Dil, Tarih ve Maddi Kültür Enstitüsü kuruluyor. Bu enstitünün de e, üyelerinden biriydi. Mahkeme tutanağına göre orada mesleği yazıyor. Şöyle bir ibare var. Tutuklanmadan önce e, bin dokuz yüz otuz sekiz Haziran'da tutuklanmadan önce S S C B Bilimler Akademisi Azerbaycan Şubesi Başkanıydı. O zaman henüz Azerbaycan e, Milli e, Akademi, Bilimler Akademisi açılmamıştı. Şubeydi. Sovyet e, Tiflis, Moskova'daki şeye bağlı, Bilimler Akademisi'ne bağlı şubeydi. Orada İskender e, şeyin başkanıydı. E, bölüm başkanıydı, şube başkanıydı. E, buradan aktivist faaliyetlerine ve eserlerine gelelim yavaş yavaş.
Ee, İskender bin dokuz yüz yirmi sekizde e, Laz aktivizm faaliyetlerine dahil olmuş. Dimitrova mektubunda bunu şöyle anlatıyor. E, alıntı yapıyorum. Lazların devrimsel milliyetçi hareketleriyle bin dokuz yüz yirmi sekizden beri iç içeyim. Tanınır derecede bir liderliğim oldu. Edebi dili ben yarattım. İlk kitaplar, ilk edebi eserler bana ait. Şimdiki ulusal özgürlükçü kadronun birçoğunu ben yetiştirdim diye anlatıyor kendi yaptıklarını, yani aktivist faaliyetlerini. İskender Tzitaşi'nin günümüzde kalan birkaç önemli eseri var. Lazca'nın dil tarihi için ve Lazların tarihi için önemli birkaç çalışması var. Bunlardan birincisi Çitamurunski diye bildiğimiz, hemen göstereyim. Şu gazetenin yayıncısı, sorumlu edi-, editörü, redaktörü. Bu gazete bin dokuz yüz yedi Kasım bin dokuz yüz yirmi dokuz Perşembe günü Sohum'da yayınlandı. bin dokuz yüz yirmi dokuz Kasım'ında Perşembe günü. Komünist Parti Abhazya Bölgesel Komitesi'nin ve Merkezi Yürütme Kurulu'nun organı olarak yayınlandı. Yani böyle bir yasal dayanağa dayanarak yayınlandı. Tabii bunda Nestor Lakoba'nın, Abhazya'nın o dönemki lideri ki otuz altıda zehirlenerek öldürülmüştür, Ee, büyük katkısı olduğunu düşünüyoruz. Şifaen bu bilgileri ediniyoruz. Muhammed Vanilişi bu gazete hakkında e, kendi yorumunu şöyle yapıyor. altmışlarda yazdığı otobiyografında gazeteden şöyle bahsediyor. Fakültede okuduğum yıllardan başlamak üzere merkez, merkezi komitenin yönlendirmesiyle sınır dışında illegal faaliyetler yapıyordum. Sohum'da bu çalışmaların, Sohum'da bu çalışmaların merkezini oluşturduk. Ben, Muhammed Vanilişi, daha sonra parti üyesi olan Rıza Bibinoğlu, Helim Hazirişi, Nazım Kurtoğlu, İskender Tzitaşi ve Abhazya Merkez Yönetim Kurulu'ndan bir temsilciyle adını hatırlamadığım biri daha bu merkeze dahildi. Sınır ötesi propaganda eğitmeni olarak ben seçildim. yirmi dokuz otuz altı senelerinde büyük bir çalışma yürüterek Çitamurunski adında sadece iki sayı olmak üzere küçük boy bir Lazca gazete çıkardık.
Ve bunun yurt dışına dağıtımını sağladı. Gazete Türkçe alfabe ile yazıyordu, çıkıyordu. Çünkü oralı Lazlar Gürcü dilini ve alfabesini bilmiyorlardı diye not düşüyor. Bu söylem üzerine birkaç şey belirteyim. Sadece iki sayı diyor. Orada üç yazmış aslında. Daha sonra üzerini çizip iki diye değiştirmiş. Şey, el yazısıyla yazılmış bir metin bu. Öncelikle bunu söyleyeyim. Hani gazetenin kaç sayı çıktığı da tartışılan bir meseleydi. Kimilerine göre sekiz sayı çıktığı söyleniyordu. Fakat Muhammed Vanilişi direkt olarak söylüyor ki bu gazete iki sayı çıkmış. İkincisi, Muhammed Vanilişi bir şeyi daha düzeltiyor. Yani biz orada Latince yazdık ama e, bu propaganda maksatlıydı. Lazlara işte Sovyet propagandası yapmak için bu gazeteyi çıkardık. Aman yanlış anlamayın. Kültürel öyle Lazlar yaşasın diye bir kaygımız yoktu. Bunu işte dediğim gibi propaganda için yaptık. O yüzden Gürcüce bilmedikleri için karşı taraf Latin harfleriyle yazdık diye söylüyor. Halbuki o Latin alfabesi de okunacak durumda değildir. Çünkü e, az sonra da anlatacağım gibi, gibi Abhazya'da kullanılan Nikolay Marr'ın e, çalışmalarında özellikle kullandığı e, çok farklı harflere sahip bir Latin alfabesidir. Türkiye'deki Türkiye tarafında okunması biraz zordur. İşte şu harfleri burada tanışmış. Bu harflerin birçoğu Türkçenin Latin alfabesinde yok zaten. Daha sonra bu alfabe değişmiş. yirmi dokuzda, pardon otuzda tekrar değiştirilmiş bu alfabe. Evet, bu alfabe, bu e, gazete iki sayı çıktı. E, bu birinci sayı yayınlandıktan dört ay sonra yirmi altı Şubat bin dokuz yüz otuzda Reis-i Cumhur Mustafa Kemal Atatürk'ün e, bulayım hemen şeyiyle, kararıyla, Bakanlar Kurulu kararıyla e, bu gazetenin Türkiye'ye sokulması yasaklandı ve e, otuz sekizde sınırı da kapattılar. Türk, e, o zamana kadar sınır açıktı Sovyetlerle Türkiye arasında. otuz sekizde Gürcistan, e, Sovyetler ve Türkiye sınırı da kapatıldı ve bütün ilişki kesildi iki ülke arasında. Evet, bu da işte dediğim, demin söylediğim o dönem kullanılmış İskender Tzitaşi'nin bin dokuz yüz yirmi dokuz alfabesi. Şu harfler, şurada birkaç tane daha, şu, şu filan Laz alfabesinde, Latin alfabesinde olmayan sesler.
Ee, gazeteden sonra ders kitaplarından bahsetmemiz gerekiyor. bin dokuz yüz otuzlarda bu alfabenin işlevsel olmadığını fark eden İskender, e, yeni bir e, alfabe oluşturuyor. Daha basit ve daha Latin bir alfabe oluşturuyor ve bu alfabe ile kitaplarını yayınlamaya başlıyor. Ee, tabii o çalışmalara başlayınca Gürcü tarafı Tiflis'te boş durmuyor ve e, e, evet, şeyden bahsedeceğim, sırayla gidiyorum. otuz iki ve otuz altı arasında bu kitaplarla bir, tabii bu kitapları niye yapıyor? Bunlar ders kitabı bu arada. Okul, ilkokul seviyesinde ders kitapları. Niye yapıyor? otuz iki ile otuz altı arasında Sohum, yani Abhazya merkezinde bir Lazca eğitim öğretim dönemi başlıyor. Lazca okullar açılıyor birkaç tane. Kızıl Lazistan diye bir kolhoz merkez olmak üzere Lazca eğitim başlanıyor. Aynı şekilde e, Sarp'ta da, Gürcistan Sarp'ında da yine okullar açılıyor. otuz iki otuz altı arasında eğitim yapıyorlar bunlar. Bu dönemde İskender'in çıkardığı elimizde olan, hani bildiğimiz bazı kitaplar şunlar. bin dokuz yüz otuz iki Çkunicara, hemen açayım. Şu kitap bin dokuz yüz otuz ikide çıktı. Tek nüshası şeyde, Moskova Kütüphanesi'nde, Lenin Kütüphanesi'nde saklanıyor. Başka bir nüshası henüz bilmiyoruz. Bu e, alfabe öğretmeye yönelik bir kitap. İskender'in oluşturduğu otuz ikideki alfabeyi öğretmeye yönelik bir kitap. bin dokuz yüz otuz üçte Lazca Matematik kitabını yayınlıyor. İki cilt olarak e, Natya Popova diye bir e, matematikçinin Rusça çocuklar için hazırladığı ders kitabının tercümesidir bu kitap. Tayva denklemiyle çıkarmalar yapmış. İki ciltten oluşuyor. Birinci cildi birinci sınıflar, ikinci cildi ikinci sınıflar için. bin dokuz yüz otuz beşte Alboni'yi yayınlıyor. Bu da sadece alfabeyi öğretmeye yönelik birinci sınıflar için bir kitap.